Bu arada sevgili izleyenler biraz ekonomiden de bahsedelim. Hafta sonu piyasalar kapalı biliyorsunuz. Yarından itibaren piyasalar yeni haftaya nasıl başlayacak? Şu sıra herkes 7'den 70'e çocuklar, memurlar, emekliler, zaten ekonomistler iyice böyle yatırım uzmanı oldu. Herkes birbirine şunu diyor. Ya işte Amerika Venezuela arasında savaş çıkacakmış, altın alalım, altın zıplar mı? Ya dünyadaki belli olaylar tabii ki farklı kademeleri de farklı şekilde etkiliyor. Bu arada diyorlar ki, yine haberin yalancısıyım ben. Altını bırakın, gümüşe bakın. Gümüş de çünkü geçtiğimiz yılın en çok kazandıran materyallerinden biriydi efendim. Yatırım Ligi'nde bakın 2025'in yıldız adayı gümüş yılın son ayına haftalık %13.6'lık artışla hızlı girmiş. Altının onsu 4200 dolara aşmış. Borsada ise banka hisselerindeki yükseliş dikkat çekiyor. Bunu da söyleyelim. Ama kısa yoldan zengin olayım, al sat yapayım hızlı hızlı derken önümüzdeki saat diliminde haberimiz var. Bir tane öğretmen şu an borç batağında biliyorsunuz nasıl da gözyaşlarına hakim olamadı. Ailesi dağılmış, çocuklarım bile benim ölmemi istiyor diye çok acı bir cümle kullandı. Yüreğim sızladı. Maalesef böyle kumar bataklığına düşmüş. Çünkü insanlar yatırım yapayım derken bu işi kumara döküyorlar efendim. Daha çok finans analistlerini dinlediğimizde yatırım yapacaksanız alacaksınız, köşeye atacaksınız diye duyuyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.